Çok samimi bir şey söyleyeceğim. Sizler de bu samimi olana amin derseniz çok değerli olur. Allah'ım bize korkundan öyle bir pay ver ki, ayır ki bu sana karşı işlenecek günahlarla bizim aramızda bir engel olsun. Biz zira günah işlemeyi seviyoruz. Hoşumuza gidiyor günahlar işlemek. Hakikaten günah işlemek hoşumuza gidiyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu istatistiki rakamlar söylüyor. Bile bile günaha gitmeyi seviyoruz. Bile bile hata işlemeyi seviyoruz. Bile bile sıkıntı meydana getirmeyi seviyoruz. Ya biliyoruz, kredi alsak bunu ödeyemeyeceğiz. Biliyoruz ama almaya devam ediyoruz. Bir insana söz veriyoruz. O sözümüzü yerine getiremeyeceğimizi biliyoruz. Söz veriyoruz. Sorduğun zaman da zaman kazandım diyor. Onun için değerli gönüldaşlarım, bize korkundan öyle bir pay ayır ki bu sana karşı işlenecek günahlarla aramızda engel olsun. Amin.